Hatm-i Hâcegân nedir? Asr-ı Saadet'te bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin toplu zikir yaptırdığını gösteren rivayetler vardır. Ahmed bin Hanbel'in naklettiği bir olay şöyledir, Şeddad bin Evz anlatıyor. Hazreti Peygamberle beraber bir evdeydik. Bize sordu, içinizde garip, yani ehli kitaptan bir kimse var mı? Biz, hayır, dedik. Sonra kapıyı kapatmamızı emretti ve şöyle dedi, ellerinizi kaldırın ve, La ilahe illallah, deyin. Ellerimizi kaldırdık ve, La ilahe illallah, dedik. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a hamdolsun. Ya Rabbi, sen beni bu kelime ile gönderdin, bana bunu emrettin ve onda bana cenneti vaat ettin. Sen vaadinden dönmezsin dedi. Sonra da şöyle buyurdu, sevinmez misiniz, Allah sizin hepinizi affetti. Bu hadiste geçtiği gibi insanların tevhid kelimesi veya başka ilahi isimlerle zikretmek üzere bir araya gelmeleri sünnetteki uygulamaya uygundur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in, içinizde yabancı, garip var mı? Buyurarak aralarında yapacakları işi yadırgayacak bir kimsenin bulunup bulunmadığını kontrol etmesi, Hatm-i Hâcegân'a ehli tarik olmayan yabancıların alınmamasının dayanağıdır. Hatm-i Hâcegân sözlük anlamı itibariyle silsilede bulunan üstadların isimlerinin okunup hatmedilmesi demektir. Nakşibendi tarikatında toplu zikir öncesinde silsilede yer alan mürşidlerin isimleri manzum halde makam ile okunur. Hatm-i Hâcegân Nakşibendi meşayihinin tasavvufi bir içtihad ile geliştirdikleri toplu zikir türüdür. Bu yüzden bu tarikattaki toplu zikre bu ad verilmiştir. Zikir öncesinde Hâcegân'ın isimlerinin okunması, salihlerin anıldığı yere rahmet-i ilahiye nüzul eder, hadisi şerifine imtisalen rahmet talebi ve saadat-ı kürama kalbi bağlılık ifadesi olmalıdır.